Herkese merhaba arkadaşlar. En son video yükleyeli yedi sekiz ay oldu galiba. Uzun zamandır video yüklemedim. Ee, arada hoşuma giden yorumlar var. Dedim, video yüklesem daha iyi olacak galiba dedim. Bu akşam biraz boşluğum vardı. Ee, işler bittikten sonra geleyim video çekeyim dedim. Şimdi süt fiyatı da güncellendi arkadaşlar. on dört buçuk T L'deyken yani insanlar gerçekten de para kazanamıyordu. Bu net ve kesindi. Ee, ben şunu şöyle söyleyebiliyorum. on dört buçuk litre fiyatı olduğunda yirmi bir protein yüksek nişastalı bir yeme bölüyorum. İşte yirmi bir protein yüksek nişastalı kaç oluyordu? altı yüz yirmi T L falan. altı yüz yirmi T L olan yem on iki lira kırk kuruşa geliyordu. Böldüğünüzde bir on altı pariteye denk geliyor. İşte arkadaşlar bir on beş bir on altı kafa kafaya geldiği nokta. Böyle olduğunda bir de yirmi litre üstü alıyorsanız, aile işletmesiyseniz para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Yani yem parasını zor öder. Üstüne otu, samanı, sılajı gider. Ee, yani çok bir kazanç olmaz ortada. Onun için e, verimli yapmamız gerekiyor. Hayvan refahını önemsememiz gerekiyor. Kuru dönemi, e, kuru dönemden sonraki doğum süreci ve laktasyona giriş döneminde çok dikkatli olmalıyız. Hayvanları boşluğa düşürmememiz gerekiyor. E, şu an süt on yedi buçuk litre oldu. Yılbaşından itibaren oldu. Yani yılbaşından sonra eğer yeme zam gelmezse e, güzel fiyat. Ama yeme zam gelirse e, işler değişir. Şu anki işte süt yem paritesine baktığımda bir nokta kırka denk geliyor. İşte işin oluru bir otuzdu. bir kırk vermişler. Büyük ihtimal yem zammını da bunlar kendileri tahmin etti. Bunun için bu bir kırkı verdiler. Benim tahminimce yılbaşından sonra yem fiyatlarında da bir ufak bir değişme olur. Ee, bu bir kırklık parite bir yirmi beşlerde, bir yirmi beş düzeylerinde e, devam eder diye düşünüyorum. O Ocak ayı, Şubat ayı için. Ondan sonra tekrar zam gerekir diye bir düşüncem var. Ee, bizim burada şimdi polemiğe girmeye gerek yok. Bizim yapmamız gereken hayvanların kuru dönemde altmış gün kalmasını sağlamak, kuru döneme girerken kuru dönem meme tüplerini kullanmak, gerçekten meme enfeksiyonu olmadığından emin olduğumuz bir şekilde kuru döneme çıkarmamız, kuru dönemde yüksek nişasta vererek yağlı karaciğer yapmamamız gerekiyor. Aynı zamanda e, kuru dönem içerisinde bu sağmal yemleri bence kullanmayın. Neden dersiniz? Sağmal yemlerle kuru dönem yemler arasında üç büyük fark var. Bir, nişasta yoğunluğu kuru dönem yemlerinde daha az.
E, tuz oranı daha az. Şimdi nişasta az olunca karaciğer yağlanmasının önüne geçiyorsunuz. Tuz az olunca meme ödeminin önüne geçiyorsunuz. E, ve kalsiyum için ya anyonik tuzlar koyuluyor ya da kalsiyumdan az bir diyet oluşturuluyor. Yani hipokalsemiyi önlemeye çalışıyor kuru dönem yemleri. Burada meme ödemi de çok önemli. Özellikle birinci laktasyon hayvanlarda ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, meme ödemi yapıyor. Meme ödeminden sonra hava almıyor memeyle bacağın arası ve pişik oluşuyor. Burada pişik oluşmasıyla birlikte hayvan yeme gitmek istemiyor. Doğru düzgün beslenemiyor. Şeker hastalığı başlıyor. Şeker hastalığı diğer metabolik hastalıkları tetikliyor. Ee, onun için meme ödemine dikkat edin. Kuru dönemde mümkünse kuru dönem yemi kullanın. Orada doğum sürecini e, sessiz, sakin ve gerçekten kuru bir ortam sağlamaya çalışın. Çamurun içine doğurmasın mümkünse hayvan. E, kuru, kuru ortamda doğumunu gerçekleştirsin, sakin bir şekilde yavrusunu yalasın. Devamında ister yavrusunu alın, ister birkaç gün yanında tutun. E, ama buzağı ağ sütünü kesinlikle e, üç buçuk litre civarında içirtin. üç buçuk dört litre civarında içirtin. <clears throat> Siz annenin memelerini kontrol edin. Memelerinde mastit var mı? Yok mu? Devamında ilk iki gün içinde etenini attı mı, atmadı mı kontrol edin. İlk on gün içinde vücut sıcaklığında bir değişme var mı? Varsa ne yönde? Yukarıya doğru mu? Aşağıya doğru mu? Yukarıya doğruysa enfeksiyon vardır. Ee, hemen rahim kontrolü, meme kontrolü yapılması gerekebilir. Veyahut da herhangi bir e, enfeksiyon durumu olabilir. İşte bağırsakta solunumdu e, veya diğer bölmelerde, tırnakta, başka bir yerde olabilir. E, eğer vücut sıcaklığı düşüyorsa da e, hipokalsemi olma eğilimi yüksektir. Benim tavsiyem de doğum sonrası kalsiyum boluslarını kullanır. Veyahut da imkanınız yoksa enjektabl şekilde e, kalsiyum kullanırsanız e, gerçekten de faydalanırsınız. Bu hem rahim involüsyonunu kısaltır, e, boğasama e, yaşını biraz daha erkene çeker. Yani burada e, açık gün sayısı azalır diyeyim, sürü içerisindeki açık gün sayısını düşürürsünüz. Daha erken tohumlamaya başlarsınız, hayvanlarınızı daha erken gebe bırakırsınız. Kalsiyum e, bu ilk dönemde çok önemlidir. Önemli olmasının sebebi hayvanın doğrudan iştahını etkiler.
Bağırsak sindirim hareketlerinde e, ana rol oynar. E, şeker hastalığında, yani hayvan beslenemediği için şeker hastalığıyla doğrudan ilgilidir. E, rahim kasılmalarıyla, metritle doğrudan ilgilidir. Meme kaslarının kasılmasıyla, yani mastitle doğrudan etkilidir. Aynı zamanda bağışıklık sistemi hücrelerinin savaşabilmeleri için de kalsiyuma ihtiyacı var. Bundan dolayı bağışıklık sistemiyle de doğrudan ilgilidir. Mümkünse kalsiyum bolusu kullanın. Eğer yok ise ilk üç gün kalsiyumu enjectable, kas içi veya deri altı şeklinde takviyede bulunun. Benim düşüncem bu şekilde. Eğer rahim enfeksiyonu geçiriyorsa da uygun antibiyotiklerle rahimini temizlemesini sağlayın. E, hayvanı e, bir an önce en yüksek pikine çıkartmaya bakın. E, bu süreçte hem hipokalsemi hem de e, metrit yönünden, rahim enfeksiyonu yönünden e, hayvanı korumaya çalışmamız gerekiyor. Hayvanın devamında bundan sonraki sürecinde ilk kızgınlığı önemli arkadaşlar. İlk kızgınlığı yakalaması için de hayvanın rahimini temizlemesi gerekiyor. Pozitif enerji halinde olması gerekiyor. Çünkü yumurtalıkları uyaran e, hormonlar insülinin yükselmesiyle alakalı. Yani şu şekilde anlatabilirim basit bir şekilde. Hayvanın e, nişasta yönünden zengin beslenecek, yani enerji yönünden zengin beslenecek, kan şekeri yükselecek. Kan şekeri yükseldikten sonra insülin hormonu salınacak. İnsülin kandaki e, şekeri dokulara, dokuların içerine girmesine ve dokuların kullanmasında yardımcı olacak. I G F bir, I G F iki şeklinde hormonlar var. E, bunlar da kan şekerinin yüksek olduğu dönemlerde, yüksek düzeylerde, sağlıklı düzeylerde salgılanabiliyor. Yani yumurtalıkların büyümesi için kan şekerine ihtiyaç var. İnsülin hormonuna ihtiyaç var. Hayvan pozitif enerjide olmalı ki yumurtalıklarından yumurta çıksın. E, sağlıklı bir yumurta verebilsin bize. Sağlıklı bir kızgınlık elde edebilelim. Benim şu an gördüğüm kadarıyla baktığımda yani döl tutma problemlerinin en büyük başında gelen şey beslenme. Beslenme yetersizlikleri. Burada ben sadece enerji kısmından demiyorum. Vitamin, mineral, karbonhidrat, belki de protein yönünden eksiklikler, belki de yağ asitleri yönünden eksiklikler. Hayvanda beslenme yetersizliği olduğu için ovaryumlarda e, hiç yumurta faaliyeti olmuyor. E, bunu hormonlarla yapmaya çalışıyoruz. Yeterli başarı sağlanamıyor hormonlarla da. Çünkü hayvanda e, vücudunda eksiklik var.
İkinci aşamada e, rahim enfeksiyonları geliyor. E, en büyük problem beslenme eksikliği. E, doğum sonrası e, hafif bir pozitif enerji dengesinde beslenmesi, kaliteli protein kaynaklarını kullanması, kaliteli sindirilebilir kaba yemleri kullanması hem sizin süt veriminizi olumlu yönde etkileyecek, hem sizin <clears throat> açık gün sayınızı azaltmanızı, yani hayvana erken gebe bırakmanızı sağlayacak. Bu ikisi bir arada olduğunda işte o zaman para kazanıyorsunuz arkadaşlar. O zaman işte bir on beş dediğimiz paritede zarar etmiyorsunuz. Gerçekten şunu söyleyebilirim bak. E, yaptığınız yatırımın karşılığı olmayabilir ama zarar etmiyorsunuz bir on beşte. bir otuz olduğunda da çok güzel paralar kazanıyorsunuz. Ee, şu an işte Ocak'tan itibaren bir kırk olacak. Şu an bir on beşlerde. Ee, yirmi litre süt alanlar Ocağa kadar zarar edecek arkadaşlar. Ya başka yolu yok. Hem süt veriminizi yükseltmeniz gerekiyor. Devamında yüksek süt verimiyle döl verimi elde etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda da buzağı ölüm ve inek ölüm oranlarınız düşük olması gerekiyor. Ee, baktığımda iş çok zor, çok ağır, teknik bilgi gerekiyor. Gerçekten kolay bir iş değil bu hayvancılık. Ee, yapanları gerçekten tebrik ediyorum. Ve başarıyla ilerletenler gerçekten çok büyük emekler veriyor. Onun haricinde demem gereken, hayvanı ilk yüz yirmi gün içinde e, gebe bırakmamız gerekiyor. Eğer yüz yirmi gün içinde gebe bırakamazsak bu hayvanlar ilerleyen dönemlerde çok kilo alıyor. Vücut kondisyon skorları yükseliyor. Bir sonraki doğum sezonu için bu bize negatif yansıyor arkadaşlar. E, güç doğumlar oluşuyor hayvandaki yağlanmadan dolayı veya diğer doğum problemleriyle karşılaşma oranımız veya doğum sonrası problemlerle karşılaşma oranımız artıyor. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar dilerim.